Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel bir yerdeyim. Balıkesir Gönen Tütüncü Köyü'ndeyim. Gönen'e de dört kilometre mesafede güzel bir arsanın sekiz yüz elli altı metrekare bir yerin çekim içerisinde kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Bugün kameramanımız Veli abi değil, Kerem. Kerem daha sonra göstereceğim. Tarla arazimizin, yani arazi diyorum, arsamızın içerisinde ceviz ağacı var. Ee, köy mücaviri içerisinde, elektrik direği dibinde, imarın içerisinde her türlü projeye uygun evinizi yapabilirsiniz. Her şeyinizi yapabilirsiniz. Her türlü amaçla kullanabilirsiniz. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Ne bileyim, konteynerden ev yapabilirsiniz. Prefabrikten yapabilirsiniz. Betonarmeden yapabilirsiniz. Ya ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Şöyle kamerayı da ben alayım. Kameramanınız da bugün hiç bozma elini ayarını. Böyle dur. Bak ha. Kameramanınızı da gördünüz. Kerem'le birlikte çekiyoruz. Bu yerin çekimini yapacağız sizlere. Yerimiz, yolumuz burası. Köyümüz içerisi asfalt. Köyümüzün burası kenarı, e, kıyısı diyelim. E, yerimizin hemen başladığı noktayı da ben size göstereyim. Sol tarafında kalıyor zaten. Sınırını buradan göstereceğim. Sonra yerimizin içerisine doğru e, sizlerle birlikte e, gideceğiz. Bak, taşlar, sınırımız buradan bu tarafa doğru başlıyor. Şöyle geniş açıya aldıralım. Bakın buradan içerisinde e, bin bir türlü meyve ağaçları var. Bu da hurma herhalde, değil mi? Evet. Bak yerimiz böyle. Yerimiz, yollarımızda zaten köyümüzün altyapısı var. Köy içerisi kaldırım ve e, asfalt. Yerimiz sağımızda. Kapıyı oradan yapmışlar. Elektrik direği gördüğünüz gibi burada. Yerimizde hiçbir sıkıntı yok. Elip alıp hemen evinizi, villanızı, ne yapmak istiyorsanız, yani kafanıza ne şekilde uyuyorsa onu yapabilirsiniz. Girdik yerimize. Bakın içerisinde böyle bir diğer adet şeftali ağacı, kiraz ağacı, ceviz ağacı var. Keremcim, cevizleri sayabilme ihtimalin var mı be? Şu sıradan başla, şöyle bir iki üç diye cevizleri say bakalım. Şu, şu alandaki evet cevizleri say. Şuradan git bak, şuradan başla. Bir de git öyle. Öyle öyle saya saya git. Hadi. Yerim, ben hem yerimizi şey yapayım. Evet evet bak orada taşlar var, sınır. Keremcim bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bu sırada var zaten. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki, yirmi üç. Evet, yirmi üç adet cevizimiz var. Bahçemizi böyle gezelim.
Hani burada ne yapabilirsiniz noktasında her şey, her amaca uygun. Her şey yapabilirsiniz burada. Yani örnek veriyorum, hani şu bölümde e, bir iki ceviz kökleyip ev yapabilirsiniz. Diğer cevizler kalır. Bak burada çok güzel böyle. Trabzon hurması mı bu ya?
Yani çok güzel.
Evet, çok güzel. Evet. Nerede Kerem? Göster bakalım Kerem. Evet.
Çok taze.
Sen Gönen Spor'da mı oynuyorsun Kerem?
Evet.
Dön bakalım arkana. Değil mi? Gönen Belediye Spor'da oynuyor Kerem. Burası böyle yerimizi şöyle geniş açıya da aldırayım. Aracımız orada. Yine yetişkin şeftali ağaçları var. Büyük ceviz ağacı da var. yirmi bir saydığımızın dışında.
Çok, çok güzel.
Evet. Toprağı da çok tın toprak. Güzel. Burada yapıp evinizi yapıp her türlü şekilde kullanabilirsiniz. Hayvancılık bile yapabilirsiniz burada. Köyün kenarı. Burayı da böyle bahçe gibi yapmışlar. Bak burada herhalde böyle mangal gibi fırın
Mangal
yapmışlar burada. Mangal yeri. Gel bakalım Kerem. Evet, üzüm çardağı da var burada bak.
yiyeceğiz.
Evet. Burayı da böyle düzlemişler. Üzüm çardağı. Havada şu an saat beş kırk beş olduğu için biraz karardı. Cevizi kır bakalım bir tanesini Kerem. Gösterelim izleyiciye.
Yani bugün güzel.
Heh. Bak bahçemiz böyle. Bak sınır burada. Bitiyor. Buradan bu yana. Burada kayısı da var bir adet. Ee, şey de var. Nasıl? Bak.
Bakın çok güzel.
Bak ceviz. Ye bakalım tadı nasıl. Bir de tadını kontrol et bakalım Kerem.
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Evet. Kestane ağacı da varmış ya Kerem.
Hı?
Kestane ağacı da var.
Evet.
Armut ağacı da var. Vallahi süper. Burada da bir ağaç varmış. Bunu budamışlar. Ama bu yavaş yavaş filiz sürmeye başlamış gene. Hünnap bile var köşede.
Evet, yeri böyle döndük vallahi yer. Yani gerçekten güzel. Yani bir kenarına bunu evinize yapacaksınız. Ee, cevizler meyve bahçesi içerisinde çok güzel eviniz olacak. Hani diyor izleyicilerimiz işte meyve bahçesi olsun, yetişkin olsun, biz öyle ev yapmak istiyoruz. Elektrik var, su var. Topla bakalım bir iki ceviz Kerem, yeriz. Ee, meyve bahçesi var, elektrik var. Gönen ilçe merkezine yakın. Ev yapılabilir. Her türlü amaca uygun. Daha ne istiyorsunuz yani, hep soruyorsunuz. Fiyat da buranın uygun. Fiyat çok uçuk bir rakam değil. E, nereden baksan bir dönüme yakın bir yer. sekiz yüz elli altı metrekare. Hani muhteşem, güzel bir yer. Buraya Gönenler bile alır. Yani kapatır. O kadar söyleyeyim yer. O kadar şey değil. Yani kötü değil zaten. Muhteşem bir yer. Köyün kenarı. Bakın. Buraya bahçe yapmışlar. Kimse gelmemiş biberler. Bunlar da salçalık biber herhalde, kırmızı biber. Koptu vallahi, elledik gitti. Yerimiz böyle, köyümüzde güzel. Kerem topluyor mu bayağı? Topla topla. İyi, çıkalım bakalım buradan. Kapat kapıyı, kapıyı kapat ama çıktığımız yeri kapatalım. Demiri de tak. Evet. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz aradığınız yer burası arkadaşlar. Fazla söze gerek yok. Bu yeri alın. Kerem, senin, senin yeri beğendin mi?
Beğendim, çok güzel.
Güzel değil mi?
Mükemmel.
Tamam.
Beni tam boydan alıyorsun değil mi?
Hadi bakalım, güle güle.
Ya indir bak kamerayı, boydan alıyor mu?
Alıyor. Yani tam bacaklarım gözükmüyor.
Tamam, gözükmesin. Araba falan alıyor değil mi?
Alıyor alıyor.
Sevgili arkadaşlar hepiniz elin, elini öyle.
Gözükmüyor elim.
Sevgili arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel bir yerdeyim. Balıkesir Gönen Tütüncü Köyü'ndeyim.
Tarla arazimizin, arazi diyorum, arsamızın içerisinde ceviz ağacı var. Ee, köy mücaviri içerisinde, elektrik direği dibinde, imarın içerisinde her türlü proje.
Uygun evinizi yapabilirsiniz. Her şeyinizi yapabilirsiniz. Her türlü amaçla kullanabilirsiniz. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Ne bileyim, konteynerden ev yapabilirsiniz. Prefabrikten yapabilirsiniz. Betonarmeden yapabilirsiniz. Ya ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Şöyle kamerayı da ben alayım. Kameramanınız da bugün hiç bozma elini ayarını. Böyle dur. Bak ha. Kameramanınızı da gördünüz. Kerem'le birlikte çekiyoruz. Bu yerin çekimini yapacağız sizlere. Yerimiz, yolumuz burası. Köyümüz içerisi asfalt.
Köyümüzün burası kenarı, e, kıyısı diyelim. E, yerimizin hemen başladığı noktayı da ben size göstereyim. Sol tarafında kalıyor zaten. Sınırını buradan göstereceğim. Sonra yerimizin içerisine doğru e, sizlerle birlikte e, gideceğiz. Bak taşlar, sınırımız buradan bu tarafa doğru başlıyor. Şöyle geniş açıya aldıralım. Bakın buradan içerisinde e, bin bir türlü meyve ağaçları var. Bu da hurma herhalde, değil mi? Evet. Bak yerimiz böyle. Yerimiz, yollarımızda zaten köyümüzün altyapısı var. Köy içerisi kaldırım ve e, asfalt. Yerimiz sağ.